Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. İtalya'nın Vasto limanına yanaşıyoruz. İlk defa geldik buraya. Liman girişindeyiz arkadaşlar. Biraz sonra manevra yapılacak. Pilot alındı. Limana yanaşacağız. Yükümüzü aldıktan sonra buradan arkadaşlar Lübnan'a gideceğiz. Beyrut ya da Tripoli arkadaşlar, ikisinden birisi. Daha sonra tersaneye gideceğiz Allah kısmet ederse. Yükleme başladı. Gemi içerisindeki forklift gelen malzemeleri yerlerine yerleştiriyor. Düzgün bir şekilde istifliyor arkadaşlar. Betopan malzeme, sunta gibi. Bu malzemeler yüklendikten sonra ambarımız kapatılacak. Lübnan'a doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Bu arada güverteci arkadaşların görevini merak edenler, şu an güvertede Kerim kardeşimiz var. Sayım yapıyor arkadaşlar. Buna tally deniyor. Kaç tane mal yüklendiğini. Limanda da bir kontrolcü var. İkisi sayıyorlar. Mal teslim edilirken sayı da veriliyor arkadaşlar. Dökme yükler, diğer yükler bunlar tonajla geminin yük hesabı yapılarak draftına göre arkadaşlar. Böyle sayılı yükler de sayıyla veriliyor ve takibi önemli. Bunun için ekstra ödeme yapılıyor arkadaşlar. Şirket tarafından birçok firmada yapılıyor. Bu sayımı yapan arkadaşların da çok dikkatli saymaları gerekiyor arkadaşlar. Önemli. Yanlış hata olmaması gerekiyor. Kapaklarımız gantry crane, taşımalı kapak arkadaşlar. Bu başkalarına ait yük. Ambar içine bu şekilde istiflenecek. Komple kapak hizasına kadar dolacak arkadaşlar. İçeride forklift alıyor. Tek tek yerleştiriyor. İplere düzgün koymak önemli arkadaşlar. Daha sonra üstüne de aynı şekilde istiflenmesi gerekecek. Karada da forkliftler vincin üzerine yerleştiriyor malzemeyi. Asansörün üzerine. Daha sonra yüklenen malzemeler gemimize tek tek istifleniyor arkadaşlar. Asansör sistemi gibi arkadaşlar. Düşürmeden dikkatlice ambar içine alınacak. Ambarda da forklift vasıtasıyla üzerinden alıp ambar içine düzgün şekilde yerleştirilecek arkadaşlar. Evet, şu an ambar içine girdi. Forklift hazırlığını yapıyor.
Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor. İtalya'dan selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.